Evet, bugün ne oynuyoruz? Hırsız polis. Hadi başladık, kaçın. Bağırmadan ama.
Kardeş sen
Bağırma bağırma Eymen Eymen. Eymen bağırmadan. Geç oldu saat.
Tamam.
Allah aşkına. Şuradan kazası belası yapalım. Bağırma. Yoruldun mu?
Evet.
Gel buraya. Ya bu çok değerli bir şeymiş. Ben bunu niye hissedemedim ya? Sevginin gücüne bir şeymiş ya. Gözlerim yaşardı. Hadi şey kaç. Ay. Ciddi söylüyorum. Sevgi nasıl bir şeymiş ya? Uzaklaşma Eymen. Dinlenmek mi istiyorsun? İstiyorsan dinlen yorulduysan Eymen. Dinlen.
15 dakikada.
Devam edelim mi? Kaç? İstediğin zaman görünmez olabilirsiniz ha. Yoruldun mu Eymen?
Hayır, görünmez oldum.
Tamam.
Sen arkadaki onun arkasında ben hızlı koş.
Görünmez mi oldun?
Evet.
Tamam. Hadi kaç.
Ben oynamayacağım.
Başka bir şey mi alacaksın? Dinlenecek mi?
Evet.
İyi dinlen. Ben düşün 4.30'da çıktım. Kaç saat olmuş? Bağırma Eymen, bağırma. Unutma, bağırmak yok.
Ah be.
Yoruldum.
Siz kazandınız. Gerçekten siz çok güzel biliyorsun değil mi?
Evet. Ben çok
Sağ ol. Başka öne geçelim mi körebe saklambaç başka bir şey ne istersiniz?
Saklambaç.
Saklambaç mı?
Evet.
İyi sayıyorum. Dinlendiniz mi?
Evet.
Hadi gel, sayıyorum saklambaç. Ama bağırmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Eymen gördüm.
Neresi?
Sobele.
Sana.
Eymen sobeledim tamam. Ablana bulayım şimdi.
Diğeri burada.
Şşt. Söyleme.
Orada
Gördüm.
Sobe. Sobe. Ama ben sobelemedim.
Tamam bu sefer de sen saymak ister misin?
İsterim.
Hadi say. 20'ye kadar say.
Ben yemeğe kadar tamam.
Ya.
Tamam böyle bekle o zaman biraz.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Arkam. Arkam dönüyor. Sizi gördüm sonra. Buradasınız biliyorum.
Ya söyledi ya.
Gördüm. Toto'nu gördüm ama.
Neyse devam edelim mi?
Tamam ben sayayım.
Evet.
Ha ben sayarım yorulma. Ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Sevmeye devam et.
Tamam. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Eymen sobe. Eymen hadi ikinizi de gördüm. Sobele hadi sobele. Sobele, sobele.
Orada orada kaçıyor.
Söyleme.
Sobele sobele.
Bağırma Eymen.
Söyledin yere mi?
Sobele.
Sobe.
Şimdi başka oyuna mı geçelim, devam mı? Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun Eymen?
Körebe başka bir şey ne istersin?
Top oynamak.
Top oynayalım, top var istiyorsan oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam. Arda ile Sihirli Aladdin Yaz kanalına abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Neydi?
Fatma Nur.